Hukuk mercilerine başvurma olayında öyle bir karar alıyorsunuz ki cumartesi günü mesai, mesaiden sonra e, vali e, idari yetkili bir e, keyfi karar alıyor.
Yapabilirsiniz yani. Ben karar almıyorum.
Mesai saatlerinden sonra henüz mesai açılmadan pazartesi günü de kararı bitiriyor. Dolayısıyla biz hukuki olarak bir başvuru yapamıyoruz. Sadece suç duyurusunda bulunabiliyoruz. Yani bunu demokrasinin neresine sığdırabiliyorsunuz?
İl İdaresi Kanunu'na, İl İdaresi Kanunu'na göre sığdırılabiliyor yani.
Hukukun neresine sığdırabiliyorsunuz? Biz iki bin dokuz yüz on bir sayılı eylem etkinlik yasası kapsamında kendi basın açıklamamızı okuyacağız.
Basın açıklaması farklı bir şey ama. iki bin, iki bin dokuz yüz on bir toplantı ve gösteri işleri.
Yani şu, şu anda biz şu anda biz
Basın açıklaması farklı bir şey. Basın açıklaması daha farklı. O toplantı gösteri işleri farklı.
basın açıklaması yapıp bakın basın açıklamamızı engelleyecek bir kar, yani yasak değil bu.
iki bin dokuz yüz on bir farklı bir şey.
Bu tamamen keyfi alınmış bir yasak. Yani bunun
elli dört kırk iki İl İdaresi Kanunu'na göre e, valinin böyle bir e, kanuni bir hakkı var ve bunu kullanıyor şu an. E, onun üzerine yasaklama kararı alıyor. Biz de bu kolluk olarak bunu uygulamakta mükellefiz ve uyguluyoruz.
biz keyfi alınmış bu yasaklama kararını hukuka aykırı buluyoruz. Kesinlikle kabul etmiyoruz. Basın açıklamamızı okuyacağız. Müsaadeniz olursa dışarıda okuyacağız basın açıklamamızı. Basına okuyacağız. Yani yine bizi burada engelleyecekseniz biz basın açıklamamızı yine okuyacağız. Ee, bize müsaade edin, biz dışarıya çıkalım, basın açıklamamızı kendi binamızın önünde yapalım.
Müsaade, müsaade edilmiyor şu an. Yani bizde verilen e, emir neyse ona göre hareket ediyoruz.
Arkadaşlar yine bu haftada geçen haftalarda olduğu gibi bizim önümüzde bir set kuruluyor. Hukuka aykırı bir yaptırım var. Cumartesi insanlarının sesini duyurabilmemizin önünde ciddi bir engel var. Bu olayı protesto ediyoruz. Kesinlikle kabul etmiyoruz. Basın açıklamamızı burada dahi olsa kendi binamızın içerisinde okuyacağız. Buyurun.
Türkiye'nin anayasal normlarına ve uluslararası hukuk kurallarına dayanan meşru taleplerimizde ısrar edeceğiz. Kamuoyunda cumartesi anneleri olarak bilinen bizler, gözaltında kaybedilen insanların aileleri ve insan hakları savunucuları olarak dokuz yüz altmış iki haftadır kayıpların akıbetlerinin açıklaması ve adaletin sağlanmasını talep ediyoruz. Bu taleplerimizi dile getirirken yirmi bir haftadır tüm ülkenin gözü önünde Beyoğlu Kaymakamlığı'nı ve İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayı ısrarla reddetmesi ve aynı ihlalleri bilerek tekrarlaması sonucunda engelleniyor ve gözaltına alınıyoruz. İstanbul Emniyeti'nin suç işlediler, gözaltı yaptık iddiasına karşı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı iki kararında ortada kovuşturacak suç yok diyor. Beyoğlu Kaymakamlığı'nın yasaklama kararına karşı Anayasa Mahkemesi'nin gerekçelerini inandırıcı değil, hak ihlali var, engelleme var diyor. Ancak İstanbul Emniyeti yargı kararlarını esas almak yerine yasaklama kararı olmadığı zamanda bile hükmü olmayan eski bir karar ile gözaltı işlemi yapıyor. Bizi engelleyen işkence koşullarında gözaltına alan görevliler hakkında yaptığımız suç duyuruları ise İstanbul Valisi izin vermediği için soruşturulamıyor? Bu durumda İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya soruyoruz. Hukuk devletinde idare faaliyetlerinde hukuk kurallarına tabidir. İdarenin işlemlerinin geçerli, geçerliliği de hukuk kurallarına uyulması şartına bağlıdır. Anayasa Mahkemesi'nin basın açıklaması yapmaları engellenemez kararlarına rağmen Beyoğlu Kaymakamlığı Galatasaray'da basın açıklaması yapmamızı nasıl engelliyor? dokuz yüz altmış bir haftamızda polisin on gün önce hükmü bitmiş bir yasaklama kararını devreye sokarak gözaltı işlemi yapması, yani bir resmi belgeyi başkalarını aldatacak şekilde kullanması suç değil midir? Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımayan, ihlalde ısrar eden, açıkça suç işleyen kamu görevlileri hakkında İstanbul Valisi soruşturma izni vermiyor. Anayasal haklarını kullanmak isteyen yurttaşların ortada hiçbir hukuki gerekçe olmadan darp edilerek, ters kelepçe takılarak gözaltına alınmaları, masumiyet karineleri çiğnenerek suçlu bir gibi teşhir edilmeleri normal bir durum mudur? Sayın Bakan, göreve başlarken namus ve şerefiniz üzerine ettiğiniz yemin ile anayasaya bağlı kalacağınıza, hukukun üstünlüğü ve insan hakları zemininde ayrılmayacağınıza dair topluma güvence verdiniz. Sizden bu yemin gereklerini yerine getirmenizi ya da istifa etmenizi bekliyoruz. Biz bütün insanlığın ortak utancı olan gözaltına kaybetmeleri topraklarımızdan silmek için mü- mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz. Türkiye'nin anayasal normlarına ve uluslararası hukuk kurallarına dayanan meşru taleplerimizden ısrar edeceğiz. İnsan Hakları Derneği Van Şubesi.